Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri. Bugün bu sefer de LG'nin gene akıllı teknolojik çamaşır makinesinin yanındayım. LG Steam çamaşır makinesi. Gelin şimdi daha detaylı bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda bu çamaşır makinesinin yanındayım ve aslında ilk söylemek istediğim şey gene tasarım. Tasarım yine çok hoşuma gitti. Yine en sevdiğim renkler. Bilmiyorum acaba beni düşünerek mi bu renkleri <laughs> koyuyorsunuz ama gerçekten çok beğendim. Bu arada şöyle altta bir kapak var görmüş olduğunuz gibi. Bu kapağı ilk başta ben kurutma bölümü zannetmiştim ama arkadaşlar sağ olsun <laughs> destek oldular. Kurutma yeri değilmiş. Ondan bahsedeyim. Burada daha böyle küçük parçalı, mesela bebek kıyafeti olur, toz bezi, iç çamaşır gibi böyle kıyafetlerinizi, az parçalı kıyafetlerinizi burada yıkayabiliyorsunuz. Aslında böyle mini wash diye geçiyor. Bir de bence şu açıdan çok iyi ve bizde çok fazla yaşanan bir sorun. Ondan bahsedeyim. Mesela burada beyazları yıkıyorum ama sepetin içinde hala siyahlar var, renkliler var ve onun bitmesini, yani resmen sıra bekliyorum. Bu bitsin de diğerlerini koyayım diye. Ama şöyle yapabilirim. Burada beyazları yıkarken burada böyle az parçalı siyah ya da renkli kıyafetlerimi ya da bebek kıyafetimi, artık hangisini arzu ediyorsunuz, burada yıkayabilirim. O açıkçası çok güzel bir kullanım sunuyor. Evet, ilk bakışta başka neyden bahsedebilirim? Devam ediyorum. İkisi bir arada yazıyor üzerinde. Görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinesi aynı zamanda da kurutma makinesi. Şu konuda biliyorum çok fazla soru gelecek. Tek makinenin içinde hem yıkama hem kurutma bence kötü diyen çok kişi oluyor. Ben kısa bir zaman öncesinde buna benzer bir ürün denemiştim. Çok da açıkçası kötü bir deneyim yaşamadım. Çünkü teknoloji ilerledikçe aslında size daha fazla güzel özelliklerini sunuyor. LG'nin bu çamaşır makinesi de aslında onlardan bir tanesi. Şimdi ikisi bir arada çamaşır makinelerinde, yani çamaşır kurutma makinelerinde takipçilerimizden şöyle sorular alıyorum. İşte çok kurutmuyor, işte biraz nemli kalıyor ya da istediğim performansı vermiyor, çok uzun sürüyor gibi bir sürü sorular var. Aslında bu soruların cevabı da şu: olması gereken modda bunları kurutmanız gerekiyor. Çünkü her çamaşırın aslında kurutma işlemi farklı olabiliyor arkadaşlar. O yüzden muhakkak çamaşırlarınızı kategorize edin ve ona göre kurutun. Öyle denedikten sonra hala sorun yaşıyorsanız ya makineniz yeni bir teknolojiye sahip değil ya da dediğim gibi kullanım açısından sorun yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden buna dikkat edin. Bu arada içerisinde gene önemli, beni de çok ilgilendiren bir seçenek var ki bebek kıyafetleri. Bebek kıyafetleri yıkanmadan önce yüksek derecede bir buhar veriliyor ve aslında ön arıtım sağlanıyor. Yani kir ve lekelerde ön arıtım sağlanarak bebek kıyafetleriniz daha sonra yıkanmaya devam ediyor ve böylece ultra bir hijyen sağlanıyor. Bu açıdan da çok beğendim. Zaten bebek kıyafetleri diye ayrı bir bölümü makinenin üzerinde görebilirsiniz. Bir diğer teknolojimiz TrueSteam Refresh. Bu 20 dakika içerisinde kıyafetlerinizdeki kırışıklıkları azaltıyor ve kokuları gideriyor. Ama şu an bu makinede, yani benim şu an sizlerle beraber incelediğim makinede yok ama bu programı indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani programı çamaşır makinenize indirdiğiniz zaman anlattığım şeyi kullanmaya devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi işin en can alıcı kısmına geçiyorum ki bizi de oldukça ilgilendiren bir teknoloji.
Bu makinenin içinde aynı zamanda AIDD yapay zeka teknolojisi var ve içerisinde gelişmiş sensörler bulunuyor. Peki bu ne işe yarıyor? Biraz kısadan bahsedeyim size. Aslında şöyle birçok kumaş türünü ve tipini kendisi kategorize ediyor ve size o şekilde bir yıkama işlemi sunuyor. Örneğin tişört ve pantolon, bunların ikisi farklı ağırlıklarda eşyalar ve onları kategorize ederek doğru bir yıkama işlemi sağlıyor. Bu sayede giysilerinizin ömrü de uzuyor arkadaşlar. Bu gerçekten benim çok dikkatimi çekti. Zaten bu ürünle ilk karşılaştığım zaman da en çok dikkatimi çeken detayı buydu. Bunu da sizlerle paylaşmadan geçmeyeyim dedim. Bu AIDD yapay zeka teknolojisi sadece 3 tane programda geçerli. Bunu da söyleyelim. Pamuklu, karışık ve ütü istemeyen modlarda kullanabiliyorsunuz. Bu arada zaten 3 farklı program oldukça yeterli olacaktır. Çünkü çoğu kıyafetimizi aslında pamuklu modda yıkıyoruz. Yani daha doğrusu ben öyle yapıyorum. Ama makinelerinizle birlikte muhakkak hangi programda, hangi modda yıkadığınızda çok dikkat edin. Bu arada içerisi paslanmaz çelikten yapılmış. Makineniz durduğu zaman da bakteri üretmiyor. Ve dışarısında da temperli cam yazısını görüyorsunuz. Bu da ısıya ve darbelere karşı dayanıklı. Dediğimiz gibi aslında baktığım zaman malzeme kalitesini çok başarılı buldum. Ve şu bölme benim çok hoşuma gitti. Alttan açılan o mini wash bölmesi çok güzel bir hava katmış. Onu da çok beğendim. Bu arada bu çamaşır makinesi de mobil aplikasyonda çalışıyor. LG Steam'in bu çamaşır makinesi gene LG ThinQ mobil uygulamasını indirerek telefonunuzda bu çamaşır makinesi buluyorsunuz ve eşleştiriyorsunuz. Mobil uygulama üzerinden neler yapabiliyorsunuz? Aslında bu çok güzel. Çamaşır makinesi çalıştırabilir, durdurabilir, süresini ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda çamaşır makinenizdeki herhangi bir arıza teşhisi varsa onu yapabilirsiniz. Ve 25 farklı program var. Onlardan birini de indirebilirsiniz. Mobil uygulama üzerinden yönetmek şu açıdan çok iyi. Örneğin dışarıdasınız ve yoğun tempolu bir iştesiniz ve çamaşırlarınız yıkanması gerekiyor. Onu kendi saatinize göre, yani eve ne zaman geleceksiniz, bitiş saatini ona göre ayarlayabilir. Çamaşırlarınızı geldiğiniz gibi yıkanmış, kurulanmış bir şekilde bulabilirsiniz. Bu şekilde çok özgür bir alan sunuyor aslında bu mobil aplikasyonlar. Bu benim çok hoşuma gitti. En önemli özelliğinden bahsedeceğim. Solunum sorunlarına yol açabilecek toz akarları ve alerjenleri %99.99, yani hepsini <laughs> yok ediyor diyebiliriz. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik çünkü iki tane bebeğim olduğu için bu tarz konulara aşırı derecede hassasım. O yüzden onlar için de çok iyi bir teknoloji olduğunu düşünüyorum. Ben bu tarz ürünlerde hijyene oldukça önem veriyorum ve bu pandemi döneminde zaten hijyenimize ekstra ekstra önem verdiğimiz bir dönemde böyle özellikleri görmek açıkçası beni çok mutlu ediyor. Şimdi ilk bakışta, ilk deneyimlediğimde hoşuma giden ve gitmeyen özellikleri biraz böyle kısa kısa sizlerle bahsetmek istiyorum. Aslında çoğu bizi izleyen, yorum yapan insanlara ben de katılıyorum. Ben de açıkçası çamaşır ve kurutma bir arada olan makineleri yani çok tercih etmiyorum ama şöyle kötü olduğundan değil. Bu benim kendi kişisel fikrim. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi yan yana olsa bence daha iyi olabilir ama yer alanınız sıkıntılıysa, yani dar bir alana sahipseniz böyle ürünler de mantıklı olabilir. Şimdi sevdiğim bir özelliğini söyleyeyim. Sevdiğim özelliği mini wash bölümü. Bana çok mantıklı geldi. Çünkü sıra beklemenize çok gerek kalmıyor çamaşırlarınız için. O yüzden mini wash bölümü hoşuma gitti. Alerjenleri ortadan kaldırması çok hoşuma gitti tabii ki. Dediğim gibi İki tane küçük bebekle yaşadığım için benim için çok hassas bir konu. Çoğunuz için hassas bir konu zaten. O yüzden ultra hijyen sağlamasını oldukça başarılı buldum. Onun dışında malzeme kalitesini dediğim gibi çok başarılı buldum. Bu temperli cam olayı hoşuma gitti. Isıya ve darbeye karşı dayanıklı olması güzel çünkü bebeklerin biraz canavar <laughs> olduğu için makineye zarar verebilirler. Gelip vurabilirler ya da bir şey fırlatabilirler. Çünkü bizim başımıza böyle bir şey geldi daha önce. Alara televizyonumuzu resmen parçalamıştı <laughs> arkadaşlar. O yüzden açıkçası biraz korkuyorum. Bu tarz böyle değerli bir ürün alırken malzeme kalitesine çok dikkat ediyorum. Malzeme kalitesinde dediğim gibi başarılı buldum. Yıkamanın ve kurutmanın aynı makinede içinde olması beni düşündürüyor. Attığınız çamaşırın türüne göre kurutma modunu seçerseniz daha böyle uzun soluklu bir kullanım, daha faydalı bir kullanım sağlayabilirsiniz. Ama ben olsam tabii ayrı ayrı seçerdim. Onu da söyleyeyim. Yani bu arada tek başına olan modelleri de var. Yani sadece yıkama işlemi yapan makineler de var. Onlara da göz atabilirsiniz eğer dikkatinizi çektiyse. LG'nin akıllı ve teknolojik çamaşır makinesini sizlerle beraber inceledik arkadaşlar. İlk deneyimlerimi karşınızda paylaştım. Bu çamaşır makinesinden ilk bakışta memnun kaldım diyebilirim. Memnun kalmadığım özellikleri çok az. Onları da zaten sizlerin karşısında paylaştım. Ama genel olarak çok başarılı buldum dediğim gibi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu arada hangi çamaşır makinesini kullanıyorsunuz? LG'nin ürünlerini kullanıyor musunuz? Çok merak ediyorum. Yorumlarda lütfen paylaşın. Eğer bu çamaşır makinesiyle ilgili aklınıza takılan sorular varsa da yorumlarda bizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.